Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje ser gulên sor.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu Ersin Korkut tutuklansın, idam edilsin, idam, idam edilsin. Nasıl Amed başkentimizdir dedi.
Abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi. Nasılsın?
Abi, Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Diyarbakır, Amed, Amed başkentimiz.
Başkentimiz.
<laughs> Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Amed. Seviyoruz Amed'i.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
Evet, sen ol abi. Belki ülke daha güzel yönetilir.
Ersin Korkut bir videoda böyle dedi arkadaşlar. Amed başkentimizdir. Bunu dediği için kardeşlerimiz böyle bir hashtag açmışlar Twitter'da. Ersin Korkut tutuklansın diye. Bunların düşünce şekline baksanıza. Bunların düşünce şekli tam olarak budur. Kürtlerin bir şehri başkent olamaz. Başkent sadece Türklerin yaşadığı yer, çoğunlukla Türklerin yaşadığı yerler sadece başkent olabilir. Kürtlerin yaşadığı yer kesinlikle başkent olamaz. Çünkü bize köle gözüyle bakıyorlar. Biz sadece onların kölesi olabiliriz. Biz sadece onların hizmetçisi olabiliriz. Kürtler nedir ki başkent olsunlar? Kürtler tarihleri yok ki. Kürtlerin dili yok ki. Kürtlerin kültürü yok ki. Yani bize sürekli bu gözle bakıyorlar arkadaşlar. Bunlar bizim kardeşlerimiz işte. Bir de gelip böyle saçmaca ciddi ciddi soruyorlar. Siz Kürtler neden ülke kurmak istiyorsunuz? Tam olarak bunun için ülke kurmak istiyoruz. Böyle insanların olduğu için ülke kurmak istiyoruz. Artık sizlerle yaşamak istemiyoruz. Çünkü sürekli bu davranış var. Bize bu gözle bakıyorsunuz. Hani biz sürekli sizin hizmetçiniziz gibi, sanki biz sizlerin köleniz gibi bu gözle bize bakıyorsunuz. Kardeş gözüyle değil. Sizler kendinize kardeş aramıyorsunuz. Kendilerinize köle arıyorsunuz. Biz de bunu kabul etmiyoruz ve kabul etmeyeceğiz. Kölelik dönemi artık bitti arkadaşlar. Bitti. O dönemler kalmadı. Biz hiç kimsenin hizmetçisi olmayacağız. Hiç kimsenin kölesi olmayacağız. Biz de bir halkız. Biz de bizim kültürümüz de var. Bizim tarihimiz de var. Bizim ecdadımız da var. Neymiş? Ersin Korkut, Amed, Diyarbakır bizim başkentimizdir demiş. Bunların düşüncesi budur arkadaşlar. Kürtlerin çoğunlukla yaşadığı bir yer başkent olamaz. Başkent sadece Türklerin çoğunlukla yaşadığı, Türklere ait olan yerler başkent olabilir. Bu düşünceyle sizce bir ülke devam edebilir mi? Bu düşünceyle sizce Kürtler sizinle yaşamayı kabul eder mi? He? Yüzyıllarca denedik, insan gibi birlikte yaşayalım. Kürtler dört parçada da denedi. Kürdistan'ın dört parçasında da denedi. Hani o halklarla güzel bir şekilde kardeşçe yaşayalım. Ama sizler hiçbir zaman bunu kabul etmediniz. Kardeşlik istemediniz. Sürekli bizler sizlere köle olalım. Bunu istediniz. Biz de artık bunu reddediyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Kölelik dönemi bitti. Biz de özgür bir halkız. Paylaşımlara baksanıza, Nevroz fotoğraflarını paylaşmışlar.
Ve bunu yazıyorlar üstünde. Keşke bunların içine bir bomba düşseydi. Nevroz'da bulunan milyonlarca insanı ve yüz binlerce çocuğu, yüz binlerce kadının içine keşke bomba düşseydi. Böyle yazılar paylaşan bir halk yani. Bir toplum yani. Biz bunlarla nasıl yaşamayı devam ettirebiliriz? Biz bunlarla nasıl hala aynı ülkede yaşayabiliriz? Kalkmış ciddi ciddi böyle bir paylaşım yapmış. Diyarbakır Türkmenlerin şehridir. Bu kafa siteyle ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu nasıl bir düşünce şekli? Size kalırsa ta İspanya'ya kadar sizlere aittir. Sizlerin düşüncenize kalırsa İspanya bile sizlere aittir. Bırakın bu saçma sapan aptalca düşünceleri artık. Amed Kürtlerin şehridir. Amed ister kabul edin ister kabul etmeyin. Amed Kürdistan'ın şehridir. Amed bizim için, Kürt halkı için başkenttir. Bizim başkentimizdir. Yani şok olmadım hani çünkü kardeşlerimiz sürekli iş başında. Kardeşlerimiz sürekli bizi saldırmaya çalışıyor. Kardeşlerimiz sürekli bizi köle olarak görmek istiyor. Hani bunlar kardeşlik istemiyor. Bunlar köleler istiyor. Ve bizleri köle olarak görüyorlar. Kürt halkı artık uykunuzdan kalkın lütfen. Artık bunların sizlere karşı nasıl bir nefreti olduğunu görün. Kürt sanatçımız kalkıp sadece Diyarbakır bizim başkentimizdir dediği için adam hashtag açmışlar adama tutuklansın diye. Adama saldırmaya çalışıyorlar. Adamı öldürmek istiyorlar. Sadece Kürt bir şehre başkent dediği için. Türk bir şehre gitseydi, İstanbul'a gitseydi, inanın bana İstanbul başkenttir deseydi böyle bir şey yaşanmazdı. Neden? İstanbul Türklere ait olan bir şehir olduğu için bunlar sinirlenmezdi. Çünkü normalde Türkler sürekli başkent olabilir ama Amed gibi hani Kürtlere ait olan bir şehir başkent olamaz. Bunlar bu şekil bakıyor. Bu şekil bizlere bakıyorlar. Biz artık köleliği kabul etmiyoruz. Biz sizin köleniz hiçbir zaman olmayacağız. Gene de ben dediğim Amed başkentimizdir. Başkent olarak da kalacak. Amed avaya vaya vaya. Amed dile Kurdistan'ı. Xatirê ve hevalno, bu videomu paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Beğenin. Her şeyi yapın. Herkese de ulaşsın bu videom. Bibin xeyr xoşi. Biji Amed, biji Amed, biji Amed, biji Amed.